Merhaba arkadaşlar, Yünlere Sihirli Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelimiz yeleklerde ve bluzlarda kullanılabilir bir model. Modelimizi örmeye başlayalım. Şişime ilmekleri attım. Bir sıra ters olarak ördüm. Ör, modelimizi kurmaya başlayalım. Bir ters, bir tane düz, ipi şişin üzerine doladım. Bir düz, yine şişin üzerine ipi dola, bir düz, bir tane ters, bir, iki, iki tane düz. Soldaki ilmekle sağdaki ilmeğin yerlerini değiştirip üç ilmeği birlikte örelim. Sık. İki ilmek düz, bir ilmeğimiz ters, bir düz, ipi şişin üzerine dola, bir düz, ipi şişin üzerine dola, yine bir düz, bir ters, iki tane düz, iki tane ilmeğimizin yerini değiştirelim. üç ilmeği birden örelim. İki tane düz, bir ters, yine bir düz, bir ip dola, bir düz, ip dola, bir düz. Bu sıramız bitti. Arka yüzümüzü düzü düz, tersi ters olarak örelim. İpi şişin üzerine doladıklarımızı da ters olarak örelim. Önde ters olarak ördüğümüz arka yüzümüzde belirli düz olarak geliyor.
Ters ters düz düz örelim. Ön yüzüne geldim. Bir, iki, yine ipimizi doluyoruz. Bir düz, bir dola, yine bir düz, bir düz daha, iki tane yan yana düz, bir tane ters, bir düz. İlmekleri yerini değiştirelim. üç ilmeği birlikte örelim. Yine bir düz, ters, bir, iki tane düz. İpi şişin üzerine dola, bir düz, İpi şişin üzerine dola, bir düz. Pardon, burada iki tane yan yana düz, bir tane ters, bir düz. üç ilmeğimizi birlik diğerlerini değiştirip birlikte örelim. Bir tane düz, bir ters, bir düz, iki tane düz, şişin üzerine ipi dola, bir düz, şişin üzerine ipi dola, iki tane düz. Son ilmeğimiz ters. Arka yüzünden düzü düz, tersi ters olarak örelim.
Ön yüzüne geldim. Baştaki ilmeklerimi ördüm. Bir tane ters. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düz. Alt sırada artırdığımız yer ilmeklerin hepsini düz olarak örüyoruz. Bir ters. İlmeklerimizin yerini değiştirip üç ilmeğimizi, buradaki üç ilmeğimizi birlikte örüyoruz. üç ilmeğimizi örmeden önce, üç ilmeğimizi birlikte örmeden önce bir dolayıp üç ilmeğimizi birlikte örüp yerlerini değiştirdiğimiz üç ilmeğimizi birlikte örüp tekrar bir ilmek şişimize dolayıp bir ters, yedi tane düz ilmeğimizi örelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir ters, bir dola, ilmeklerimizin yerini değiştirip üç ilmeğimizi birlikte örüp yine bir dola, bir ters, altı tane düz örelim. Pardon, yedi tane düz. yedi tane düz, bir ters. Arka sırada düzleri düz, tersleri ters olarak örelim. Arka yüzünü ördüm, ön yüzüne geldim. Bir ters, bir, iki tane düz. Yine ilmeklerimizin yerini değiştirip üç ilmeğimizi birlikte örelim. iki tane düz.
Bir ters, bir düz, bir tane dola, bir düz, bir dola, bir tane düz. Ortadaki tersimiz, bir düz, iki tane düz. İlmeklerimizin yerini değiştirip üç ilmeği birden örelim. Üçünü birden örelim. Bir, iki tane düz. Ortadaki tersimiz, terslerimiz iki örneğin arasında örnekler bitene kadar devam edecek. Bir düz, dola, bir düz, dola, bir düz. Bir, iki tane düz. Yine ilmeklerimizin yerini değiştirip üç ilmeği birlikte örelim. Arka yüzüne geçiyoruz. Tersi ters, düzü düz olarak arka yüzünü tamamlayalım. Modelimizin ön yüzüne geldik. Baştaki ilmeklerimizi ördüm. Bir tane düz. Yine ilmeklerimizin yerini değiştirerek üç ilmeğimizi beraber örelim. Bir düz, ortadaki tersimiz, ilmek, o örneklerin arasındaki tersimizi de ördük. Bir, iki tane düz, ipi dola şişin üzerine. Ortadaki ilmeğimizi düz, bir dola, bir düz, iki tane düz. Yine tersimizi örelim. Bir düz, ilmeklerin yerini değiştir. üç ilmeği birlikte ör.
Kenardaki düzü bir tane daha ters, bir, iki düz, bir artır, ipliği dola, bir artır, bir düz, yine ipliği dolayıp artırdık, bir, iki tane düz, tersimiz. Burada yine ilmekleri değiştirip üç ilmeği birlikte örelim. Arka yüzünü tersi ters, düzü düz örüp ön yüzüne dönelim. Modelimizin ön yüzüne geldik. Baştaki tersimizi örelim. üç ilmeğimizi birlikte örelim. İpi üzerine alalım. İlmeklerimizin yerini değiştirip üç ilmeğimizi birlikte örelim. Bir dola tersimizi ördük. bir, iki, üç, dört, beş, yedi tane düzümüzü ördük. Tekrar bir tane ters. üç ilmeğimizin, iki ilmeğimizin yerini değiştirip üç ilmeğimizi önce ip üzerine dolayıp üç ilmeğimizi birlikte örüp yine bir ilmek dola, tersimizi yedi ilmek düz. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Arkasını düzü düz, tersi ters olarak bitirip ön yüzüne gelelim. Modelimizin ön yüzüne geldik.
Ters, bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz, bir tane ters, bir, iki tane düz, iki ilmeğin yerini değiştirip üç ilmek beraber örelim. iki ilmek düz, bir ters, bir ilmek düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz. Örneğimiz artık belli olmaya başladı. Bir ters, bir, iki tane düz. Örneğin ilmeklerimizin yerini değiştirip üç ilmeği birlikte örelim. Arkasını düzü düz, ters ters, yine düzü düz, ters ters örerek ön yüzüne gelelim. Ön yüzüne geldim. Baştaki tersimizi örelim. Bir, iki tane düz, yine bir dola, bir düz, dola, bir, iki tane düz, bir ters, bir düz. İlmeklerimizin yerini değiştirip üç ilmeği birlikte örelim. Bir tane düz, ters, bir, iki tane düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir, iki tane düz.
Bir ters, bir düz. İlmeklerimizin yerini değiştirip üç ilmeği birden örelim. Bu sırayı da böyle tamamladık. Arka düzü düz düz, tersi ters ön yüzüne geldim. Burada bu üç sırada artırdığımız yeri bu sıra artırmadan yedi ilmeği düz olarak örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tersimiz. Burada son defa buradan ilmeklerin yerini değiştirip üç ilmeği birlikte örerken burada bir artırma yapıyoruz. üç ilmeğin iki tarafında birer tane ip alıp artırma yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düzümüzü ördük. Burada üç sırada artırma yaptığımız yerde yedi tane düzümüzü ördük. Artırma, bir tane ters, bir dola, yine ilmeklerin yerini değiştirip üç ilmeği birlikte örelim. Bir dola, arka yüzünden tersi ters, düz düz örüp örelim. Modelimiz tamamlandı.